Tekrar hoş geldiniz. Size bu ekrandan açılış yapmamın sebebi aha da bu kulaklık. Az önce 10 dakika AFK kaldığı için hemen ah demiş böyle pilim bitmesin ben gidiyorum demiş. Kapatmış kendini. Boş boş ekrana böyle böyle bir şeyler yapmışım. O yüzden burada açılış yapıyorum. Kusura bakmayın. Geçen bölüm harikalar yarattık. 2 gol, 1 asist, pardon. 2 asist, 1 gol. Yakında daha iyilerini yaparız.
Hello everyone and welcome.
Dediler ki sen anca öyle yandan vır vır yapıyorsun.
What we can't complain about today is the weather. Absolutely perfect playing conditions.
Dır dır yapıyorsun. Bir şey bildiğin yok.
I'm Derek Ray, and adjacent to me in the commentary box is Stuart Robson.
Sıkıyorsa gir oyuna. Ben dedim tamam girelim.
And we have pre-season action to bring you with the final group stage game moments away.
Oynamak bizim işimiz dedim.
It's Bradford City versus Odense Boldklub.
Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here today in what has been a really good tournament so far.
Oluyorsun.
Certainly the quality of the football's been excellent.
Tamam o kadar da iyi değilmişiz.
Just hope that's the case again today.
Şimdi Avrupa Shield'ini oynuyoruz.
Bashkim Kadrii and dispossessed.
Avrupa kalkanı. Oğlum bomboştayım ya. Ah be.
Play with purpose and control.
Sola.
And crossed onto the frame of the goal.
Oy! Çok güzel vurdum be.
Holding on to the ball, waiting for the cavalry to arrive.
Lan boşum lan, at buraya bakayım.
Must take the lead here.
Oy!
Oh, majestic finish!
Takım oynuyor takım.
He's going to be rightly proud of that moment.
Bak bak tiplere bak Allah aşkına.
Magnificent!
Evet yine havada durdu şahitleri var.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it. And the finish is really well taken because he judges the flight of the ball, uses the right technique, and then makes such good contact.
Üf, güzel vurmuş ama helal olsun. Takım arkadaşı böyle işte.
That's a clever goal.
And back underway, 1-0 it is.
Böyle hemen yerimize geçelim. 3 maçta bir gol. Ay. Aha top kestim.
And very deftly cut out.
Ama bu kadar. <laughs> Bakalım bu maçta hedef koymuş hoca bize. 7.5 rating yap. Müdahale başarı oranı en az %30 yap. Geçmiş olsun. O gitti bile. <laughs> 2 golden fazla gol yemekten kaçın.
Well, the attacking options appear plentiful.
Kardeşim. Neyse. Doğru. Defans oyuncusu istiyorum mecbur.
Svensson. Effective challenge.
Aha.
I know many people question the wisdom of using him in this position, but you have to say he's adapted well, and if the last few games are anything to go by, this could become a pattern.
Lan çok koştum. Aha. Hakem. Hakem.
Yeah, you're absolutely right. He's been terrific. It can be difficult adjusting to a new role. You just let the manager worry about that.
Pozisyon dışında başarılıymışız.
As a player, you have to focus on putting that.
Bunu hoca da görsün. Ah yemedi be.
Chance to cross. Well, they want that equaliser, but their passing remains smooth.
Hadi. Hadi.
And just like that, they don't have the ball anymore.
Ver ortaya. Ver aç. Aç bana. Aç bana. Öf.
Cotton.
And they need to get tighter. Can he finish this?
Hadi bakayım. Ah be.
Oh, he's blocked it. And the referee has given the corner.
Birebir de hiçbir şey yapamıyorum daha.
So maybe scope here for them to add to their lead.
Genciz, toyuz. Adam dümdüz yürüyerek bloklamış ya. Böyle şansın.
Who's going to get on the end of it? The chance is on.
Harika pas.
Really getting stuck in defensively.
Ya daha da uğraşmam ben. Yeter.
Kadri. They've given it away. Sutton.
Bu açıdan ne güzel gözüküyormuş ya paslar falan.
Chance to do damage. He's in control of the situation. He's lost it.
Ulen, ulen. Hoca el kol yapma buradan. Çıkışta görüşürüz bak.
Klöve.
Ölü ölü. Ne?
Good tackle.
Boşum, boşum.
Can they take advantage? But in fact, he's taken up an offside position.
Oh, that's frustrating.
Şu offside'ları yapmasak güzel oynayacağız ha.
He just took too long to see the pass.
Yuh.
Emmanuel Sabi. Has eyes for goal. Well, it ended up being easier for the goalkeeper in the end.
Ne oluyor ya? Ha.
Well, the stats tell you everything. The chances have been few and far between, and they haven't tested the goalkeeper anywhere near enough. If they want to get something from this game, they're going to have to improve in the final third.
İçerideyim, içerideyim.
Could play it in. Magnificent challenge to win it back.
Artık değilim. Ulan ne diyorsunuz la?
And the electronic board showing one additional minute. Sabi. And there it is, the half-time whistle.
Ben be. Aa %40 yapmışım. De gol ataydık iyiydi ya.
The two teams have switched around and are ready now for the second half. Possession and patience, the watchwords. But then the commentator's curse comes into play.
Ne yapıyorsun kaleci?
Cotton. And space to attack.
Ah be.
But they took care of the situation defensively.
Ulan şu ayaktan açmaları bir de düzgün yapamıyorum ha.
Well, I should think Arsenal fans are in a pretty good mood following this news.
Kramaric.
The contract situation ironed out, and he might be in action pretty soon, Stuart.
O kim oğlum?
Yeah, I like the look of him. I think it's a good move for both him and the club. Let's hope he makes an impact fairly quickly.
Hayda.
Dispossessed there. Tremendous piece of tackling.
Ben hoca yerinde olsam kendimi atmıştım şu ana. Al bunu oyundan, al bunu diye.
Well, they'll be a bit annoyed to have lost the ball. Songo. Cook. Could be a chance to break here. Will they profit from this situation?
Al bakayım.
Towards the back post.
Ah!
Oh, off the bar!
Well, he met it so well, but he couldn't quite get the placement right. A bit unlucky, really.
Oğlum ne güzel pas atmışım ya.
There has been plenty of limbering up from substitutes, and now both sides will make personnel switches.
Oh iyi, ben alınmadım hala. <laughs> Şu adama doğru gidelim, belki bunu atar.
Well, we're into the final half hour.
Ley ley. Haydi. Haydi.
Perfectly positioned to take it away.
Haydi takım haydi.
Opportunity in the wide area. And that is how to block. An attack full of promise. Can he get the shot off?
Lan!
Couldn't quite hang on. Oh, splendid header, but a fine save.
Kardeşim ben niye vuramıyorum topa? O kadar şuta bastım hiç.
Kadri. Well, they're on the scent of something positive. The high press was very much on, making sure it didn't get past him. Must be!
Güzel aldınız, helal.
Blocked again. Counter-attacking very much an option. Can they take advantage of the situation? Delivering it into the box.
Hadi.
Well, a fantastic counter-attack as they move through the gears, but not a brilliant end product.
Well, everything looked good until the finish, but that shows how dangerous they are on the break.
Kardeşim forvet kötü. Al beni onun yerine.
So the manager deciding this is the time to change things around.
Al beni. Ha, <laughs> hoca direkt adamı değiştirdi.
Kadri going to the bench.
Ben olsam ben de değiştirdim. Çık lan dışarı. Çık diye böyle atardım adamı direkt.
Bashkim Kadri. And crossing towards the far post. Well, dealt with that ball comfortably.
Helal. Kötü.
There to take it away.
İyi.
Might be able to set up a chance.
Bence güzel pas. Ben aynen.
Is it going to be?
Haklısınız.
Oh, and he didn't miss by very much.
Oy!
Yeah, he adjusted his body so well there.
Hoca beni forvete, sağ kanat bir şey oralara alsana.
It's a great piece of skill, and it probably deserved the goal.
Bir şey deneyeceğim.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Kaçıncı korner yeter be. Yuh, füze attı adam.
Sander Svensson.
Svensson.
And forward they go, chasing the game. This could level it. Oh, a tremendous block.
İyi gol yemedik en azından.
Well, this late corner could represent their last chance to equalise.
Ne oluyor?
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Kafayı yiyor oyun.
Can he deliver it with accuracy? And that'll be the goalkeeper's ball.
Ver bana, ver bana. Ver bana, açıktayım, boşum. Bak. Adamla dip dibe olan adama atıyor, bana atmıyor. Bana at artık.
Making progress.
Aha.
Possession changes hands, the interception there.
Sizin oynayacağınız topu tüküreyim ben.
And space to attack. Well, the danger is still there.
Yiyin lan golü. Hak ediyorsunuz ha.
Oh, terrific save.
Well, that's surely it. That was possibly their last chance. What a great save that was.
Böyle takım olmaz ya. Bu ne ya? Allah'tan kaleci bir şeye yaramaya çalışıyor.
Who can he pick out? Aware of the threat, solving the problem. Sverskov. It's a neat move. That is a very fine challenge in difficult circumstances.
Yalnız öldüm abi ben.
And there it is, the final whistle.
Şuna bak. Helal be, kazandık be.
And the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but...
Çıldırdılar. Evet evet, çok iyiydiniz aynen. Bak adamın golü var, benden 0.2 puan yüksek. Utan lan. O da olmasa 6.5 6.7 falan olacaksın ha. Demin %40'tı. Üstüne boş müdahale mi yaptık, ne yaptık? Buralarda niye ses yok onu anlamadım ben ama. Yine ilk 11'deyiz. Güzel. Cook bu sezonki ilk golünü attı. Bir zahmet ya. Takım olarak ne oynayacağım be sizle? Ha? Çöpler.
Day for football, and that's exactly what we've got.
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Hoca beni bir forvete falan almayı dene ya. Ben orta sahaya yazdırmıştım, sen beni MDO'ya aldın.
And we have action from the semi-final stage of the European Continental Shield coming up.
Aha.
It's Fleetwood Town, and they take on Bradford City.
Well, we're now down to the final four, Derek. It's been a great tournament up to now. Good preparation for the upcoming season, and both teams would love to get to the final in a few days' time to cap it all off.
And teammates to play it to. A cross played over, and work to do defensively.
Ah be, kötü atmışım. Gel buraya gel. Ulan koşmayı bırakmasam demek ki alıyordum ha. Aa.
It's with Garner.
Çok geç yapıyorum ya her şeyi.
And Boyle has it. Happy to pass the ball, but remaining patient.
Yeter, her yere ben mi koşacağım artık ya, yeter be.
Well, that's the end of that move for now. Andrew Cook.
Güzel attım bence. Sen de bana güzel at.
Sutton.
Bu adamı satın harbiden. Bu ne ya?
Jamie Walker.
Ne kadar komik.
Well, they've lost the ball.
Bak spiker bile Türkçe öğrendi, satın diyor artık. Şu ne işe yarıyor ya?
Garner. Batty. It's a high-level tackle. Brilliant. Definitely look as though they want to make this move count.
Ay.
He dealt with the threat posed.
Kötü müdahale diyor. Oğlum top yok orada lan.
Oh, they've lost it.
Öylesine kaydım, ona bile kötü müdahale diyor.
Jamie Walker.
Eh!
This looks interesting. Oh, disappointing. Just when it looked like a surefire opener.
Ver sarıyı ver. Köpek herif.
Well, that should have been the opener, Derek. I'm not sure how he's missed that.
Oğlum inşallah sakatlanmamışımdır.
Well, the play was allowed to carry on, but now that it's come to a halt, a caution.
Çok pis beddua ederim.
Daniel Batty. Lane moving the ball forward with purpose. But quick thinking defensively. Sutton. Still level here, but the pressure escalating. Crossing opportunity.
Ah!
Well, nothing comes of it.
Puan gitgide düşüyor ya.
Good work to regain possession.
Ver. Ver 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 ver.
Andy Cook. Jamie Walker. And there to intervene.
Atacağın pasa tüküreyim senin.
Well, those stats tell you everything. A tight and cagey game without enough goalmouth action. Both teams need to get more players forward if they're to pose a real threat.
It looks promising. And he could really get at the opposition.
Yemeyin lan.
Well, no way through.
Zor ya, hayvan gibi yoruldu benim karakter ya.
Well, great read there to intercept. Well, that's how to put in a clean tackle. A chance then for the respective managers to address their charges. It is half-time here.
Ve ben. Ayakkabılar güzelmiş aslan. Tamam, pas başarı oranı en az %55 yok. Tamam, bu maçki görevler iyiymiş bak. Yapabileceğim şeyler en azından.
The two teams have switched around and are ready now for the second half. Cotton.
Ay senin ben.
Garner. Really good challenge. Well, West Ham fans have been wondering, would they get their man?
Lan.
Well, it has happened now. It has officially gone through, Stuart.
Ben öbür adama attım. Niye buradakine veriyor?
Well, he's certainly got ability. A lot of clubs have been in for him, but now he needs to fulfil that potential. He might just have to be patient, though.
Ya ben yerime geçiyorum. Boşa koşturuyorsunuz beni ha.
Well, they're on the scent of something positive. Very comfortable when in possession. Oh, no, it's gone horribly wrong in terms of the finish.
Uy. Bir an yedik sandım ha. Satın yine çıktı bak. Güzel top kestim be.
Getting forward.
Buradan girer mi?
Oh, commanding goalkeeping.
Yok. Ama güzel vurdum.
Obstructing the main entrance, Please remove the car as soon as possible. Thank you.
Well, we have 30 minutes to go.
Haydi aslanlarım.
It's with Garner. And he did well to cut it out.
Benim nereden aslanım oluyor lan bunlar? Haydi kankiler. Ha.
Gareth Evans.
Çok alakasız bir yerdeyim şu an ya.
Looking for that final pass. Looking for the goal that would put them ahead. But then the one that goes astray.
Aa! Aa! İçim acıdı resmen ya. Bu pozisyon kaçar mı be?
Andrew. Daniel Batty. Well, he prevented it from going over the line.
Hadi lan koşun alın lan. Bir şey yapın lan. Takım.
Lane.
Alo.
And room now out on the flank. The delivery towards the back post.
Yedik.
And able to close down the shot. A chance now with the corner.
Hani gelse yemiştik.
Substitution for Bradford City. Coming off the pitch, number 17, Gareth Evans.
Over it comes.
To be replaced by number 15, Charles Raven.
Can he finish here? And successfully cut out.
Helal.
Songo.
Yuh be. Oyundan alınma riski mi? Beyler pas atın. Beyler alo.
15 minutes left for play. Lane.
Şş.
Batty.
Lan pas atın lan. Topu alın pas atın acil.
And can they make one of these passes count?
Oyundan düşeceğim hadi.
Fruitful looking attack.
Aha. Bu vuracak, out'a gidecek. Hoca beni alacak oyundan.
It might be on for them. And just what was needed from the goalkeeper.
Well, so late in the game, that's a brilliant stop from the keeper.
Alındık.
Big moment for him.
Aa alınmadık. Oh.
Well, the short corner routine. Has someone to play it to.
Öyle öyle öyle. Kardeşim ben daha nasıl bir açık pozisyona geçebilirim acaba? İlla şöyle mi geçeyim?
Cotton. On the offensive, is there to be late excitement? Over the touchline for a throw-in.
Aha şimdi aldı. Köpek.
Well, both teams have had substitutes swarming up, and now both will rely on their respective benches.
Başarılı pas %81. Bence iyi. Bıraksaydım belki gol atacaktım. Ya simülatonla mı uğraşacağım ya? Evet. Oh beni çıkarmışsınız, gol yemişsiniz. Aferin size. Bravo.
Yarı finalde gidersiniz işte pislikler. Heh, ne oldu? Yenilgiden kaçın diyor. He, ben içerideyken berabereydik, onu bilemem artık. Reytingimiz düşük kalmış ama ya, o kötü oldu. Evet, geldim tekrardan. Bir elektrik bir ıh dedi gitti geldi. Şu 2-3 antrenmanı daha yapalım. Antrenmanları bir oynatalım hemen. Bunu güzel yapmışlar bak. İlk yaptığımda şu 1000 veriyordu. 1100 küsür. Ya bu 1250 idi. Bu da 1500 bir şeydi. Oynadıkça düşüyormuş. Bunları güzel yapmışlar. Her yöne doğru ilerleyelim diye böyle. Tek bir şeye bağlı kalmayalım diye. Şimdi birkaç tane de yenisinden yapalım. Bunu yapalım. Bu güzel, kolaydı. Yapalım. Aa, kaçtı be. <laughs> Allah'ım ya. Boş kaleye kaçırdım. Ya. Daha yaptım. <laughs> Kendim atarım. Neyse. A'yı aldık yeter.
Hayda. Çok açtı, çok açtı. Çok güzel. Şu an gamepad'i sabitledim, öyle vuruyorum. Tam 10.000. Yine seviye atladı. O güzel, yeni geliştirmeler gelmiş. Hemen bir bakalım neler var. Güzelmiş bak. Güzelmiş, bunu açalım ya. Diğerleri şey değil, o kadar bizim işimize yaramaz. Şu puanları verelim. Bir şey verecektim ben buradan puana. Şuydu değil mi? Orta açmamıza 8, falsoya 8 veriyor. Çok iyi. Tamam, bunları da açarız. Bence ikinci videoya göre bayağı iyi oldu. Baksana 72 oldu bile. İyice voltaya çevirmişler ama. Hani yetenek ağacı var. Yetenek ağacından puan verdikçe puanımız artıyor falan. Ha bu arada o geni değiştirebiliyor muyuz? Modeli pardon. Ha yine buradan, tamam. Evet. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bence bayağı iyiydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.